Arkadaşlar merhaba. Şimdi ölçülendirme kısımlarını görelim. Bunları zaten görmüştük. Bir tekrar etmiş olalım aslında bunları. Geldim şöyle bir tane çizim yapıyorum line'la. Bakın şuradaki hizayı yakalıyor, görüyorsunuz. Bakın şöyle yaptım da bakın hizayı yakaladı. Burayı kapattım. Ölçülendirmeler açık değil. Bakın Dimension Display dersem bakın buradaki ölçüleri görebilirim. Ya da direkt Dimension'la kendi ölçülendirmeyi, bakın şu kendim ölçülendirmeleri yapabilirim bakın. Geldim. 125 milim dedim buraya. Bakın komut aktif hala. Geldim burayı seçtim. Buraya da 120 diyeyim. Geldim bu kısımdan. Bakın bunu dersem şunlar tanımlı olduğu için bunu arkadaşlar aşırı tanımlı olarak bana gösterecek. O yüzden şunu yaptım. 65 dedim. Bakın burayı göstereceğim. Bakın burayı gösterirsem bakın yine bu şekilde bir tanımlılık bana vermiş oluyor. Geldim burayı kapattım. Bakın burada bir ilişki var. Bu şekilde ölçülendirme işlemlerini yapma şansım oluyor benim. Şöyle dimension dersem bakın dimension'dan şurası belli zaten. Bakın şuradan geleceğim. Şurayı yaptım. Şimdi buradan bu kısımlar var. Bakın şu dimension 337. Bu kısımları yok sayayım mı varsayayım mı diyor arkadaşlar. Bu kısımda yaptığım için bu şekilde hata alırsınız. Şimdi geldim buraya. Çift tıkladım. Mesela burayı 80 dedim. Geldim. 160 dedim buraya. Bakın burası da zaten 120. Bu şekilde ölçülendirme işlemlerini yapma şansınız var arkadaşlar. Şöyle bir tane circle çizersem. Bakın circle'ın şöyle çapını 50 yaptım. Bakın buradan ve bu kısımlar olan uzaklığını zaten veriyor. Bu aslında Creo programının çok güzel bir özelliği. Bakın Dimension Display ile gösterirseniz çizdiğiniz her ölçü kendi zaten tanımlanacak yerlere kadar yapabiliyor. Siz de direkt şöyle istenilen ölçüleri bu şekilde girebilirsiniz. Görüldüğü gibi. Bakın bu şekilde ölçüleri girdik. Daha sonrasında başka neler yapabiliriz? Mesela arc yapabiliriz şöyle. Konikte kalmış. Bakın şöyle bir arc yaptım. Dimension dedim bakın. Şöyle bunu ölçülendirme şansım var. 35 yaptım bakın. Şu şekilde oldu. Fillet diyelim. Bakın şöyle circular fillet diyelim. Geldim bunları seçtim. Dimension dedim. Buraya 10 yaptım mesela. Gibi. Bu şekilde ölçülendirmeleri yapabiliyorum arkadaşlar. Şöyle chamfer yapalım.
Bakın bu şekilde chamfer yaptık. Zaten ölçüsel değerleri bana verdi. Dimension kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bu kısımları görmüş olduk hepsini. Bunları ben size daha sonra göstereceğim. Yani şu anlık işimize yarayan şuradaki dimension olacak. Constraint işlemlerini zaten direkt bu tıkladığımızda bakın şuradaki kısımda yapabildiğimizi söylemiştim ben size. Şimdi buradaki editing kısımlarını görelim. Yani çizdiğimiz sketchleri nasıl editleyeceğiz, nasıl çeşitli işlemler yapabileceğiz üzerinde. Bunları görelim. Şu kısmı da ben anlatacağım ileride. Şu anlık katı modelleme için öğrenebileceklerimiz editing'den sonra bu şekilde olacak. Ve daha sonrasında arkadaşlar katı modellemeye geçeceğiz. Bu şekilde Dimension'da görmüş olalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.